Merhabalar, Doktor Sevcan Karakoç, çocuk genç psikiyatristi uzmanıyım. Aynı zamanda psikoterapistim. Bu ilk videomu sizlere kendimi kısaca tanıtmak için çekiyorum. Tıp eğitimimi Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce bölümünde tamamladıktan sonra ihtisasımı İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Çapa Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıklarında tamamladım. Mecburi hizmetimi yaptıktan sonra bir dönem Bakırköy ve Erenköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanelerinde dönüşümlü olarak başasistanlık görevini yürüttüm. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyeliği yaptım. iki bin on yedi yılında doçentlik unvanını aldım. iki bin on sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri Michigan Üniversitesi Çocuk ve Genç Psikiyatrisi Servisi'nde aynı zamanda otizm biriminde misafir öğretim üyesi olarak görev yaptım. iki bin on dokuz yılından itibaren İstanbul'da bir vakıf üniversitesinde akademisyenlik görevimi yürütmekteyim. Aynı zamanda İstanbul Kadıköy'deki kendi kliniğimde bebek, çocuk, genç ve ailelerini kabul etmekteyim. Buradaki uygulamalarımda aileleri tanısal değerlendirme, gözlem, gelişim değerlendirmesinin dışında gerektiğinde müdahale etmekteyim. Müdahalelerimize ilaçlı tedaviler ve ilaçlı tedavilerin dışında destekleyici psikoterapiler şeklinde yaklaşmaktayız. Daha çok kullandığımız psikoterapi teknikleri aile, evlilik, çift danışmanlığı, çocuklarla oyun terapisi, bilişsel davranışçı terapi, otizm ve Asperger sendromlu gruplarla sosyal beceri eğitimleri ve gerektiğinde ergenlerle destekleyici psikoterapi şeklinde çalışmalarımı yürütmekteyim. Bu kanalı açmaktaki amacım ise yıllardır çocuk ve aileleriyle çalışmış birisi olarak, aynı zamanda iki erkek çocuk annesi olarak da mesleki bilgilerimi kendi günlük hayattaki deneyimlerimle harmanlayarak size bilimsel veriler ışığında aydınlatmak istiyorum. Kanalımda çocuk ergen ruh sağlığı, aileler, gelişim ve genel psikoloji ile ilgili bilgiler vereceğim. Annelik deneyimlerimizden bahsedeceğiz. Kanalımı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayın.